Şimdi imsak demek orucun başlama saati, dakikası demektir. İftarda orucun bitmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla bu saatlere, bu dakikalara çok dikkat etmemiz gerekiyor kardeşlerim. Yani bizim yaşadığımız bölgedeki efendim saat hangi dakikada takdir edilmişse ona uymakta fayda vardır. Bunu çünkü bilir kişiler tayin ediyor, takdir ediyorlar. Bu yüzden imsak ezan okunduysa veya vakti girdiyse, ezan okunmayan yerler için söylüyorum, vakti girdiyse mutlaka yeme içmeyi kesmemiz lazım ve oruca başlamamız lazım. Ondan sonra yiyip içmeye devam eden insanın orucu olmamış olur ve onu kaza etmesi gerekir. İftar vakti efendim gelmeden de, daha ezan okunmadan veya ezan okunmayan yerlerde vakti girmeden yarım dakika, bir dakika da olsa önceden bir insanın yeme içmeye başlaması, yani iftar etmesi efendim orucunu bozmuş anlamına gelir ki efendim bu şekilde davranmak yanlıştır. Bunlara dikkat edelim kardeşlerim.